Hepinize selamlar. Bugün sizlere Steam bakiyenizi Steam pazarından nasıl kolay bir şekilde istediğiniz craftlı bir skin'i bulabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce sizlere çekilişimizden bahsedeyim. üç kişiye U S B kabuk ve bir kişiye on Rio kapsülü veriyoruz. Tek yapmanız gereken Discord'a gelip çekilişe katılmak. Bu videoda kullanacağımız siteler C S G O Sticker Search ve Buff yüz altmış üçtür. C S G O Sticker Search aradığınız craft'ı Steam pazarında satılıp satılmadığını gösterir. Ayrıca siteye kayıt veya giriş yapmanıza gerek yoktur. Açıklama kısmından bulabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bütün major'lara ait stickerları bulabilirsiniz. Aradığınız sticker Paris'e aitse Paris kısmından Holo, Foil veya Golden'ı da bulabilirsiniz. Ben Search kısmından şu anki performansından dolayı Spirit'i aratıp Holocraft'ına bakacağım. Siz tabii ki istediğiniz diğer stickerlara bakabilirsiniz. Tamamen size kalmıştır. Stickerları seçtikten sonra aşağıda Wear kısmında isterseniz silahın kondisyonunu seçebilirsiniz. Ama Factory New seçtiğinizi varsayarsak daha az sonuç ortaya çıkacaktır. Dilerseniz hangi silah için aradığınızda seçebilirsiniz. Yeşil butondaki Search kısmına tıkladığınızda yeni sekmede Steam pazarı açılıp skinlerin listesini önünüze getirecektir. Gördüğünüz gibi on bir adet dört X Spirit Craft şu anda Steam paz-, pazarında bulunmakta. Açılan sekmedeki satılık skinler ucuzdan pahalıya otomatik sıralı halde geldi. Burada ilk baştaki A K Slate fiyatı ile beni meraklandırdı. Önemli olan burada almadan önce stickerların çizilmemiş olması. Burada gördüğünüz gibi ben tarayıcıdan eklenti kullandığım için bir sticker'ın tamamen çizilmiş halde olduğunu görüyorum. Fakat fiyatı da fena değil gibi. Fiyatını kontrol etmek için Buff yüz altmış üç sitesine gidiyorum ve aynı skin'i orada aratıyorum. Buff'taki en ucuz Spirit Craft'larına baktığımda yedi sekiz dolar gibi fiyattan başladığını görüyorum. Bu Steam'deki bakiyeyi Buff'a aktarmak için iyi bir oran gibi duruyor. Burada baktığımda skin'in aynısını buluyorum ve başlangıç olarak fiyatları on bir dolar olduğunu öğreniyorum. Tabi on bir dolar olanlar dört craftlıları, bizim bulduğumuz dokuz buçuk dolara üçlü olanı. Bunu on bir dolar yerine dokuz veya on dolara satmayı deneyebiliriz. Kısaca bu şekilde Steam bakiyenizi Buff'a az zarar ile aktarmayı deneyebilirsiniz.